Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin el emin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, Sîretu Hâtemi'n Nebiyyîn kitabımızın yirminci dersiyle beraberiz, huzurlarınızdayız. Ee, büyük konu başlığımız, genel konu başlığımız ba'del bi'se, yani Peygamber Efendimizin bi'setinden sonra, gönderilişinden sonraki konuları işliyoruz. En son izharu kavmihi el-adavete lehu ve hadebu Ebi Talibin aleyhi. Yani izhar, azhara yuzhiru, izhar kelimesinin mastarıdır. Açığa çıkarmak, izhar etmek. Türkçe'de de aynı kelime ifadeyi kullanıyoruz. Kavmihi, Peygamber Efendimizin kavminin ona izhar etmesi. Neyi? El-adavete, düşmanlığı. Lehu, Peygamber Efendimiz'e düşmanlığını artık ortaya çıkarması, izhar etmesi. Ve hadebu Ebi Talibin aleyhi, ve Ebu Talib'in Peygamber Efendimizin üzerine olan şefkati. Hadeb burada himaye, sevgi, şefkat. Hadebe yahdibu veya hadibe yahdibu hadben, hadeben kökünden geliyor. Ee, sevgi, şefkat, yüksek tepe, engebe, muhabbet, bu gibi manalara geliyor. Buradaki manası e, şefkat ve merhamet, himaye manasında. Derslerimizde genel olarak hatırlattığımız üzere e, kağıdınızı, kaleminizi hazır tutun. Zira bu dersimizde yeni kelimeler öğrenmeye çalışacağız. Hakeza cümleler, atasözleri olabilir, bazı kaide ve kurallar olabilir. Onları not altına almaya çalışalım. Hazırsanız başlıyoruz. وَلَمَّا أَظْهَرَ رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem الدَّعْوَةَ لِلْإِسْلَامِ. وَلَمَّا ne zaman ki ezhara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz izhar etti. E'd-da'vete, daveti. Neyi izhar etti? Daveti. Davet burada mef'uldür. Azhara fiil, Resul fail, e'd-da'vete mef'ul. Lil İslami ve sada'a bil hakki, ve hakkı da ne yaptı Peygamber Efendimiz? Haykırdı. Hani ayet-i kerimede diyor ya, fasda' bima tu'mar. Sana emredileni onların kafaları çatlatırcasına, onların kafalarını çatlatırcasına haykır diyor ya. Burada da öyle. Hakkı haykırdı Peygamber Efendimiz. Kema emarahullahu Teala, Allah'ın ona emrettiği gibi İslam davasını anlatmaya başladığı zaman burada dediğimiz şekilde sada'a, e, kafaları çatlatmak, e, haykırmak, e, suda buradan geliyor. Baş ağrısı. Arapçada suda baş ağrısına deniliyor. Sada'a bil emri yani yerine getirmek. Lem yeb'ud minhu kavmuhu. Kavmi ondan uzaklaşmadı.
Ve lem yeruddu aleyhi, ona kavmi onu ona reddiye vermedi, onu bir nevi engellemediler. Hatta zekara alihetehu. Ta ki ilahlarını zikredene kadar. Yani onların ilahları hakkında Peygamber Efendimiz aleyhlerinde konuşana kadar. Ve abaha ve abel alihete. Oradaki ha aliheye dönüyor. Yani Peygamber Efendimiz onların ilahlarını ayıplayana kadar. Felemma feale zalike. Ne zaman ki Peygamber Efendimiz onların ilahlarından bahsetti ve onları ayıpladı, onların hak olmadığını, yanlış olduğunu anlattı değerli kardeşlerim. A'zamuhu, işte bu onlara büyük geldi. A'zamuhu, büyük gördüler. Bunu kendilerine büyük gördüler. Zorlarına gitti yani. Ve ecma'u hilafehu, Peygamber Efendimizin hilafına, ona muhalefet noktasında icma ettiler, toplandılar. Ve adavetehu, ve düşmanlığı noktasında toplandılar, birleştiler. Devam ediyoruz. Ve hadebe ala Rasulillahi ya da ve hadibe, her ikisi de olur. Hadebe, hadibe. Peygamber Efendimiz'e şefkat gösterdi. Kim? Ammuhu Ebu Talib. Amcası Ebu Talib. Ve mena'ahu, ve onu men etti. Ve kâme dunehu. Ve kâme dunehu yani değerli kardeşlerim bu da bir deyimdir. Arapçada kullanılıyor. Yani onu korudu, ona destek çıktı manalarına geliyor. Kame ifadesi, kame fiili değerli kardeşlerim çoğu zaman Arapçada, günlük Arapçada da kullanılıyor. Yani mesela kâme dunehu dediğimiz şekilde yanında olmak, destek vermek manalarına geliyor. Örneğin kâme aleyhi karşı çıkmak manasına geliyor. Ya da gözetmek, yerine getirmek. Kâme bihi tamamlamak. Kâme bil emr yani işi yerine getirdi, tamamladı deniliyor. Yani beraberinde kullanıldığı e, deyimle veya beraberinde kullandığı harf-i cerre göre manası değişebiliyor. Ya mesela kâme bi devrihi rolünü üstlendi, iyi yaptı, yerine getirdi gibi manalara e, geliyor. Kâme bi takdimil maune yani maune yardım, yardım e, işini yerine getirdi, yardım etti manasında. Ve mada Resulullah. Mada burada zaman e, geçirme değil de burada daha çok ilerledi manasında kullan, kullanılıyor. Normalde madi hani geçmiş zaman ifade ediyor ya. Ve mada, mada yemdi yani gitti, ilerledi manasında. Ve mada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi davetihi, Peygamber Efendimiz davetinde ilerledi, devam etti. Ve sad'ihi bil hakkı, ve hakkı haykırmaya, haykı onların kafalarını çatlatırcasına haykırmaya devam etti, ilerledi. La yarudduhu anhu şey'un. Öyle ki hiçbir şey onu davasından vazgeçirmiyordu. Red, reddedemiyordu onu. Yani onun önüne bir engel olarak çıkamıyordu. Ve mada Ebu Talib'in yahdibu ya da yahdebu aleyhi. Ebu Talib de bununla beraber ona şefkat göstermeye ve onu himayet etmeye devam ediyordu. Ve yezudu anhu, burada zade yezudu değerli kardeşlerim, zevden ziyaden savunmak, korumak. Ve yezudu anhu yani ve yudafi'u anhu, onu, onu müdafaa ediyordu. Kimsenin ona zarar vermesine müsaade Etmiyordu. Yani e, buna rağmen e, değerli kardeşlerim e, dikkatlerinizi celbetmek istiyorum. Ebu Talib'e hidayet e, birçok alime göre nasip olmadığı anlatılıyor. Yani belki onun kadar İslam'a faydası dokunan az Müslüman vardır. O kadar Müslüman, İslam'a faydası dokundu. Peygamber Efendimiz'i himayet etti. Fakat Allah'ın dinini bazen Müslüman olmayanlar da bir şekilde Allah-u Teala onları bile istihdam edebilir kendi dini için. Önemli olan Allah'ın dininin ikamesidir. Hidayet de Allah'ın elindedir. E, Kulun e, talebine bağlı olarak. E, Ebu Talip istemedi, yani hidayet olmayı istemedi, Müslüman olmayı istemedi. Allah-u Teala da ona hidayeti nasip etmedi. فَلَمَّا طَالَ ذَٰلِكَ Ne zaman ki bu uzadı, bu süreç uzadı. مَشَى رِجَالٌ مِنْ قُرَيْشٍ اِلَى Ebi Talib'in. Artık dayanamadılar. Dedik ya ve a'zamuhu, yani bu durumu çok büyük gördüler. Kendi nefislerinde büyük gördüler. Biz de bu ifadeyi kullanabiliriz güncel Arapçada değerli kardeşlerim. A'zamel emra, a'zamtul emra, yani azzameli, bana büyük geldi, ağır geldi manasında. Ebu Talib'in yanına geldiler. Kureyş Ebu Talib'in yanına yürüdü, e, geldi. Fekalu, dediler, ya Eba Talib, inne ibne ahike kad sebbe alihetena. Muhakkak ki senin kardeşinin oğlu sebbe, küfrediyor, hakaret etti, küfretti, alihetena, ilahlarımıza küfretti. Ve abe dinena, dinimizi ayıpladı, kusurlu buldu. Ve seffehe ahlamena, ve bizim rüyalarımızı saçma gördü, tutarsız gördü. Seffehe ahlamena yani hayallerimizi yerle bir etti. Bu da yine güncel bir deyim olarak kullanılıyor. Seffehe ahlamehu ya da e, suffihe ahlami, yani benim e, rüyalarım, benim amaç, amacım, hedefim e, tökezlendi, e, tutarsız görüldü, saçma görüldü, engellendi. Bu gibi manalara geliyor. E, Muhammed, ona diyorlar ki senin kardeşinin oğlu olan Muhammed dinimizi ayıpladı ve seffe ahlamena, saçma gördü, tutarsız gördü, hayallerimizi sefih gördü. Ve dallele âbâena, ve babalarımızı da batıl delal, delalette gördü. Fe imma en tekufferu anna, ya onu bizden engellersin. Keffe yekuffu değerli kardeşlerim engelleme manasına geliyor. E, keffe yekuffu ve imma en tuhalliye beynena ve beynehu, yani ya sen onu engellersin bizzat ya da artık aramızı aç, karışma, bundan sonra onu himaye etme, o aramızı e, aramıza karışma, aramıza girme. Ve imma ya da en tuhalliye, boşaltırsın, bırakırsın, beynena ve beynehu. Fe inneke ala misli ma nahnu aleyhi min dinin ve akide. Zira sen de bizim bulunduğumuz din ve akideden, akide üzeresin. Sen de e, bizim inandığımız gibi inanıyorsun. Onun inandığı gibi inanmıyorsun. Sen de bizim tarafımızdansın yani.
Fekale lehum Ebu Talib, fakat Ebu Talib hemen şöyle dedi onlara, kavlen rafiken, tabi yumuşak ve nazik bir şekilde. Rafik hem dost manasına geliyor hem yumuşaklık manasına da geliyor. Tabi değerli kardeşlerim şunu da ifade etmiş olalım. Arapçada bir kelimenin kökü vardır. Şimdi o kelimeden birçok kelime türer ve o kelimenin kökenine dayandığın zaman o oluşan kelimeler, türeyen kelimeler illa o kaynak kelimeyle bir alakası vardır. Yani mesela arkadaşın, dostun yumuşaklıkla nasıl bir ilişkisi olabilir? E dost da dosta yumuşak davranır değil mi? Böyle bir ilişki kurabiliriz. Dost dostun yanında durar. Ona sert davranan değildir. Ona nazik davranandır. Böyle bir çıkarım yapabiliriz. وَرَدَّهُمْ رَدًّا cemilen ve onları güzel bir şekilde e, geri çevirdi. Yani onların taleplerine cevap vermedi. Onları gönderdi. فَانْصَرَفُوا عَنْهُ Onlar da ne yaptılar? Ondan yüz çevirdiler, döndüler. E, bu konuşmadan sonra. İnsarafe yansarifu, burada dönme, gitme, bırakma, yüz çevirme manalarına geliyor. Mesela insarif yani git, bırak git. Evet kardeşlerim, bir diğer başlığımız beyne Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebi Talib'in. Şimdi e, müşrikler geldiler, Ebu Talib'e bu konuşmayı yaptılar. Şimdi Ebu Talib gelip Peygamber Efendimizle artık konuşacak. Beyne Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebi Talib'in. Tabi değerli kardeşlerim, e, salavat getirmeyi de unutmayalım. Peygamberin her anıldığı zaman, isminin e, anıldığı zaman salavat getirilmesi sünnettir. Hatta Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde en cimriniz kimdir biliyor musunuz? İsmim anıldığı zaman salavat getirmeyendir. Biz de bu konuda cimri davranmayalım. Peygamber Efendimizin anıldığı, ismi anıldığı zaman e, bol bol salavat getirelim. Zaten siyer dersini e, işlememizin bir yani hikmeti de bir sebebi de bir e, kazanımı da peygambere bu vesileyle bol bol e, salavat getiriyoruz. Onun hayatını öğrenerek hem Allah'a yaklaşıyoruz, hem dinimizi daha iyi öğreniyoruz onun sayesinde, hem bol bol salavat getirerek sevap da kazanmış oluyoruz değerli kardeşlerim. Bu ders böyle güzel mübarek bir ders. Hem Arapça öğreniyoruz, hem siyer öğreniyoruz, hem yeni kelimeler öğreniyoruz, hem de bazı kazanımlarda bulunmuş oluyoruz. Ve ekserat Kureyşun beyne Resulillahi dedik ve Ebi sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebi Talib. Resulullah'la Ebi Talib arasında. Şimdi onlar arasında bir diyalog olacak. Ve ekserat Kureyşun zikra Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve hadda ba'dahum ba'dan aleyhi. Artık Kureyş peygamberin adını çokça zikretmeye başladı. Peygamberle kalkıp peygamberle yatıyorlar deyim yerindeyse. Ve hadda, hadda burada değerli kardeşlerim teşvik etme, kışkırtma manasında. Hadda yahuddu. Ba'dahum ba'da aleyhi. Peygamber aleyhinde bazıları bazılarını teşvik ve kışkırtmaya başladı. Ona kötülük yapmak noktasında. Ve meşu ila ve meşev İlâ Ebi Talib'in marraten uhra. Tekrardan. Marra uhra, marra e, kere demek, defa demek. E, tekrardan uhra başka bir sefer daha. Ahar diğer değerli kardeşlerim. Uhra başka demek. Fekalu dediler ki ya Ebu Talib'in inne leke sinnen ve şerefen. Senin yaşın, yani yaşını başına almışsın. Senin bir şerefin de var, bir konumun da var. Ve menzileten fina. Bizim içimizde bir menzilen, bir konumun da var. Ve kad racawnake en tenhebne ahike. Biz senden daha önce kardeşinin oğlunu nehyetmeni, onu e, bu davadan vazgeçirmeni, yapmamasını söylemesini rica etmiştik. Değerli kardeşlerim, burada racawnake ifadesini de aslını söylemiş olalım. Raca e, kökünden geliyor. Raca yarcu, racavedir aslı. Vavludur. Vav elife dönüşmüş orada. Öncesi üstün olduğu için. Rica etmek, beklemek, ummak manalarına geliyor. Gaza yagzu babındandır. E, sarf derslerinden hatırlarsınız. Raca yarcu racaen. E, mastarı da racaen olarak geliyor. Ve kad racawnake biz senden rica etmiştik, talep etmiştik, beklemiştik, ummuştuk. En tenha, en tenhebne ahike, kardeşinin oğlunu engellemeyi, nehyetmeyi. Felem tef'al, ama sen bunu yapmadın. Fe inna vallahi la nasbiru ekthara mimma sabarna ala şetmi abaina. Artık bu, bundan sonra sabretmeyeceğiz. Fe inna muhakkak ki biz vallahi Allah'a yemin ederiz ki la nasbiru ekthara mimma sabarna. Sabrettiğimizden daha fazlasını sabretmeyeceğiz. Ala şetmi abaina, yani babalarımızın, dedelerimizin şetmine, yani hakaretine e, karşılık. Ve tesfihi ahlamina, ve hayallerimizin sefih görülmesine, bizim saçma ve e, e, tutarsız görülmesine ve aybi alihetina, hakeza ilahlarımızın ayıplanmasına sabretmeyeceğiz artık bundan sonra. Fe imma en tekuffehu anna, ya artık son olarak onu bizden engellersin, artık sen bunu yapacaksın, ya da ve imma en nunazilehu ve iyyake fi zalike. Yani nunazile değerli kardeşlerim burada nukatile manasında savaşmak. Yani artık bu konuda hem seninle savaşacağız hem onunla savaşacağız. Kim önümüze çıkarsa. Ve imma en ve imma en nunazilehu, ya onunla savaşacağız ve iyyake ve seninle bu, bu noktada. Hatta yehlike ahadul farikayn. Ta ki her iki gruptan bir tanesi helak olana kadar. Böyle iş buraya kadar varıyor yani. Devam ediyoruz değerli kardeşlerim. Ve azume ala Ebi Talib'in firaku kavmihi ve adavetuhum. Bu durum Ebu Talib'e çok ağır geldi. Ve azume ala Ebi Talib'in, Ebu Talib'e ağır geldi, büyük geldi. E, firaku kavmihi, kavminin bu şekilde ayrılması ve adavetuhum ve düşmanlıkları ve lem yatib nefsen ve lem yatib nefsen bi İslami Resulillahi. Yani hem kavminin gitmesine Üzüldü. Ee, ondan sonra büyük geldi, ağır geldi ona. Ama velem yatib nefsen bi İslami Resulillah. Yani gönlü İslam'a da e, hoş olmuyor. Yani Müslüman da olmuyor. İslam'a da girmiyor. Febe'ase ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Dedik ki velem yatib velem yatib nefsen bi İslami Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem lehum. Febe'ase ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, peygambere gönderdi, bir e, haber gönderdi, artık elçi gönderdi. Fekale lehu, ve ona dedi ki ya yebne ahi, ey kardeşimin oğlu, inne kavmeke kad cauni, muhakkak ki senin kavmin benim yanıma geldiler. Fekalu li, bana dediler ki keza ve keza. Artık başından geçenleri burada keza ve keza değerli kardeşlerim, bu da bir ifadedir. Yani şöyle şöyle ee, bahsedilen başından geçenleri anlattı. Febqi aleyye ve ala nefsike. Feebqi aleyye ve ala nefsike. Yani e, kendi nefsine ve benim nefsime, nefsimin üzerine dur. Yani acı manasında. Ve la tuhammilni minel emri ma la utiq. Artık takat edemeyeceğim mi bana ne yapma? Bana yükleme diyor. Bu şekilde e, Peygamber Efendimiz'e bir öneride, bir şikayette, bir serzenişte bulunuyor. Bakalım Peygamber Efendimiz'in cevabı ne olacak? Başlığımız لَوْ وَضَعُوا الشَّمْسَ فِي يَمِينِ وَالْقَمَرَ فِي يَسَارِ. Hepinizin bildiği bir e, siyerden bir tablo. Peygamber Efendimiz bu tabloyu bize e, en güzel şekliyle sergiliyor, bize örnek olacak şekilde. Diyor ki لَوْ وَضَعُوا الشَّمْسَ فِي يَمِينِ, güneşi e, sağ elime koysalar, وَالْقَمَرَ فِي يَسَارِ, ve ayı da sol elime. وَظَنَّ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, e, Peygamber zannetti enne Ebu Talib'in kad ittarabe fi emrihi. İttarabe yattaribu ittirab, değerli kardeşlerim, sarsılma, telaşlanma, zayıflama. Yani Peygamber Efendimiz zannetti ki Ebu Talib artık zayıfladı, artık onu himaye etmeyecek. Artık e, bu konuda e, telaşlanmış, bu konuda onu geride bırakacak. Ve za'ufe an nusretihi, ve onun yardımı noktasında zayıfladı, böyle o zanna vardı. Vel kıyami ma'ahu, onunla beraber durmaya bu noktada Peygamber Efendimiz'de doğal olarak böyle duygular oluştu. Fekale, şöyle dedi Peygamber Efendimiz hemen. Ya ammu, ey amca. Vallahi lev vada'u şemse fi yemini, eğer güneşi sağ elime, vel kamera fi yesari, kameri de sol elime, ayı da sol elime bıraksalar, ve ala ne üzerine, ala en etruke hâzel emra, bu işi yani İslam dinini bırakmam noktasında bana böyle bir teklifle bile gelseler, hatta yuzhirahullahu ev ehlike fihi, ta ki Allah bu dini Parantez içinde izhar edene kadar, ortaya çıkana kadar ya da helak olana kadar. Yani başka seçenek yok. Ya Allah bu dini hakim edecek ya da ben bu yolda canımı vereceğim, şehit olacağım, öleceğim, helak olacağım. Buradaki helak manası bizim Türkçedeki helak olma kötü manada değil. Yani bu uğurda kendimi feda edeceğim manasında kullanılıyor. Ma taraktuhu. Terk etmeyeceğim. Yani bu davayı bırakmayacağım. Bu davayı terk etmeyeceğim. وَاسْتَعْبَرَ Rasulullahi febeka. Doğal olarak Peygamber Efendimiz gözyaşı döktü. İsta'bara değerli kardeşlerim, yani gözünden yaş aktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem febeka ağladı. Sümme kâme, daha sonra kalktı. Felemma vella nadahu Ebu Talib'in. Nasıl ki kalktı, sırtını döndü, gidecek artık. Ebu Talib onu nada, nadahu çağırdı. Fekale, ona dedi ki akbil yebne ahi. Bana dön, bana doğru gel, yüzünü dön ey kardeşimin oğlu. Feakbel aleyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber de yüzünü ona doğru döndü ve şöyle dedi. İzheb yebne ahi. Ey kardeşimin oğlu git. Fekul ma ahbebte. İstediğini, sevdiğini söyle. Fevallahi, Allah'a yemin ederim ki la uslimuke li şeyin ebeda. Hiçbir şeye ve hiç kimseye seni teslim etmeyeceğim. Seni himayemden çıkarmayacağım. Bu konuda rahat olabilirsin, emin olabilirsin. Sana bu güvenceyi veriyorum. Peygamber Efendimiz'e bu güvenceyi Ebu Talip bu şekilde sunuyor. Ee, ölene kadar da bu hal üzere kalıyor değerli kardeşlerim. Burada e, dersimizi e, artık noktalayalım. Tabii noktalamadan önce e, az önce bahsettiğimiz konuyu en iyi şekilde yerine getiren şu an e, Filistin'de ve Gazze'deki e, kardeşlerimize de e, hatırlatmadan, hatırlamadan e, olmaz. Rabbim e, en güzel şekilde şu an e, İslam'ı temsil eden, orada mücadele eden, cihad eden Müslüman kardeşlerimizi en kısa zamanda zafer nasip eylesin. Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Bu konuda bizlere de onlara elimizden gelen bütün destekleri e, yapabildiğimiz kadarıyla e, Allah-u Teala bizlere de nasip ve müyesser etsin inşallah. E, ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.